Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli bol kremalı bir pasta yapacağız. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı tepeleme olacak şekilde un, bir yemek kaşığı limon, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı vanilya, yarım çay bardağı su ilave edeceğim. Öncelikle yumurtalarımın hepsini kırıyorum. Üzerine toz şekerimi ilave ediyorum. Güzelce çırpacağım şimdi. Blender'da güzelce çırptım. Şimdi üzerine bir çay bardağı ılık suyumu, limon suyumu, unumu ilave edip elimle güzelce çırpacağım. Karıştıracağım şöyle. Şöyle önceden hazırlamış olduğum kelepçeli kalıbımın içine hem yağladım hem de kağıdını geçirdim. Şimdi kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Şöyle karıştırıyorum. Ve tepsimize alıyorum. Evet, kekimi şimdi fırına gönderiyorum. Çilekli pastamızın kremasına geçelim. İç kreması biraz aslında kaymakla oluyor. Süt kaymağıyla, ama bazen marketlerde olmayabiliyor. O yüzden ben Doktor Oetker'in pasta kremasını aldım. Ama bunun kaymak olanını da alabilirsiniz. İçerisine kaymak yerine ben labne peyniri koyacağım. Normalde kreması kaymaktan oluşuyordu. Öncelikle bir su bardağı sütümü üzerine kremamı ilave edeceğim. Normalde bir buçuk su bardağı koymam gerekiyor sütünü. Ama biraz koyu olmasını istediğimiz için içine ben bir su bardağı koydum. Çırptım. Şimdi içerisine labne peynirimi ekliyorum. Pastamızın üzeri için Doktor Oetker'in meyveli sosunu kullanacağım. Bir su bardağı da su ilave edeceğim üzerine. Evet, sosumuzu ocağa aldım. Kısık ateşte güzelce karıştıracağım. Bunu da en son üzerine dökeceğiz. Bunu şöyle Çileklerimle şu şekilde kekimin hizasından dizeceğim. Daha sonra üzerine yapmış olduğumuz kremayı ilave edeceğim. Kekimi de süt yardımıyla, isterseniz meyve suyuyla da olabilir, ıslatabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle her tarafını eşit bir şekilde dizdim. Şimdi ben çilekli reçel ve sütü birazcık karıştırdım. Şöyle kekimi de ıslatıyorum. Yapmış olduğumuz kremamızı da güzelce yaydıracağım. Ve üzerine diğer kek parçamızı koyacağım. Kremamı da güzelce yaydım. Şimdi üzerine diğer kek parçamızı da hemen ilave edelim. Kekin diğer parçasını koyup isterseniz üzerine de kremasından sürebilirsiniz ama ben içi daha dolgun olsun diye bütün kremayı içerisine kullandım. Şimdi üzerine yapmış olduğumuz diğer meyveli sosumuzu ilave edeceğim. Şimdi meyveli sosumu da güzelce şöyle yaydırıyorum. Ben üzerine biraz da çikolata sosu gezdireceğim. Daha sonra çileklerle süsleyeceğim. Bunu buzdolabında bekleteceğim. Arkadaşlar pastamızı iki buçuk saat kadar dolapta beklettim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde oldu. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun.